Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın. Woo! Evet, şimdi oyunumuza geçiyoruz. Ve yorumlara hala en sevdiğiniz bölümü yazmadınız. Bugün birazcık değişiklikler yaptım ama alta bakın çünkü kafanız karışır. Kaç gün önce falan diye. Oo. Evet, şimdi oyunumuza biz geçelim. Bugün bizimle baba da oynayacak ama şu an değil. Onun telefonu yüklüyoruz. Birazdan baba da olacak arkadaşlar. Böyle çok eğlenceli video olacak.
Çocuk da fena şey. Sanki
Ve en sevdiğiniz kişileri atın.
O ne diyor lan şimdi?
Ve büyüyünce siz hangi meslek olmayı istiyorsunuz?
kimdeydi?
Yuppi.
Ha, ne oldu be? Fotoğraf atıldı mı? Manyak mı ne?
Evet, şimdi biz gidelim. Ne yapacağız? Ne yapmayacağız? Evet. Aa, aa, aa. Evet, böylece yapıyoruz.
Bu yapay zekada diyor
Bu arada meslek olmanıza gerek yok. Bu video ilk
Aşkım biraz
Ha?
diyenlere söylüyorum.
soğuk var şimdi biraz soğuk. Neyse soğusun.
Mobizen diye bir şey yazıyor ardımda. Ve on Mobizen, evet. Mobizen'i indirin. M harfli bir şey çıkacak. Dış görünüşü şey em, turuncu, son M harfi de beyaz, öyle bir şey çıkacak ve onu indirin ve yapmanız gereken bir şeyleri çözeceksiniz.
Sen bir tane böbrek alıyordun. Yapacak neydi?
Sonra da video çekebilirsiniz. İstediğiniz modda var.
Ya hiçbir şey yoktu ya. Bunun arabası
Evet, şöyle gidelim.
ağaç.
Yapamıyoruz arkadaşlar.
Parktaki oldu.
Ama yeneceğiz ama
Bir tane acaba bakalım.
O bilmiyorum.
yenemedik.
Polen de mi?
Çok da polen ya.
Hava rüzgarlıydı ya biraz bu.
Evet, şimdi bakalım bir.
Taşıdım oraya.
İnşallah babam da oyuna gelebilir
Hmm.
Soğuk falan hastalandı.
arkadaşlar.
Bu ben
O polenle üç yüz dört yüz kilometre yol gidiyormuş havada.
Evet. Şimdi şuradan bir ayrılalım bakalım.
sevinmiştim. Gündüz hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yapmadık.
Çok kötü.
Hiçbir şey
Çok kötü. Gerçekten çok kötü.
İyi ki kardan
Defa yapamadım hep yaptığım şeyi arkadaşlar.
Senin çerçeven ne kadardı geçen bana aldığımızda?
mister Beast'i biliyor musunuz ve Emirhan'ı?
Seninkini
Valla onlar da iyi videolardır.
hatırlamıyorum. Hayır, altı mı ne almıştım?
Ben de böyle eğlenceli videolar, daha iyi videolar çekmeye
Altı.
Benimkini altıya almış.
çalışacağım.
Camla beraber.
Ama en çok bu oyunu seviyoruz ve çok yapacağımız macera var
Senin cam yirmi liraydı. Sen yirmi beş açtı. Benimki üç bin küsur.
Senin şey pahalıydı değil mi?
arkadaşlar.
Çerçeve pahalıydı.
Şöyle evet.
Cam ucuzdu.
Hı. Dedim ya on yıl kullandım.
Oo, uçuyorum.
Her şey on yıl on yıl dersin ya.
Bizi buraya attı. Ama evet, iyi yer.
Ya şeytan diyor yaptırsın her şeyi diyor bana ama
Şöyle bir gidelim. Şöyle atlayalım. Ve Geronimo diyelim.
korkuyorum yani. Çok para, paradan korkuyorum yani.
Aa, kendimi attım.
Ne parası alıyor sen?
Ama olsun arkadaşlar.
Bu ne kadar zayıf ya.
Şuna bineceğim. Hadi hadi. Heh, tamam geldi asansör. Hadi tamam. Şimdi şöyle biz hızlı ulaşmak için sürünmek gerek.
Çok para aşkım ya. Acayip para değil mi? Büyük para yani.
Bakın.
Hayatım işte e, doktorun bilmiyorum ki bana dağıtabiliyor mu acaba?
Sürünmemiz gerek gerçekten. Şöyle koşalım.
Bir yerden demek ki dağıtıyor hepsini doktoru yaptı herhalde.
Tamam. Hadi hadi. İşte. Hadi yürü yürü.
O başka bir şey olmuştur.
Keşke aklım da yapsa. Sertacılara yapsa mesela atıyorum.
Hadi.
Hastanede yapsa.
Hı.
Daha az maliyetli olmaz mı?
Hayır hayır. Hayır arkadaşlar çok zor.
Parası biliyor mu işte?
Hmm.
Çok zor. Sonra ben de zorum lan. İşte. Arkadaşlar. Ve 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 hayır. Hayır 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 ya. Bir de buradan başlatıyor. İnsan bari şuradan başlatır ya. Değil mi arkadaşlar? Hayır. Beni oraya kadar götür.
Bu şarj kime şey yaptı?
Ama
İçeride bakarım.
arkadaşlar yenildik. Neden acaba?
Gülpembe pastayı bozmuş mu biraz?
Bunu kullanalım.
Öncekilerden bir tane yedin sen. Beğendin mi?
İki tane yedim de kuruydu.
Yo. Benim aktı elimden.
Mozikli pasta da daha güzeldi.
Öyle mi? Aktı elimden ama.
O zaman şey dolapta durduğu için.
Evet şöyle bir alalım arkadaşlar.
He.
Tamamdır. Baba yüklendi mi? Yüklendi.
Anneşkom makineye
Gir.
Dur, ne yapıyorum?
koyuyor.
Oyuna gir.
Girdim.
Botuya vereceğiz telefonlarımızı.
Niye?
Maalesef o yapacak.
Ne?
Arkadaş olacağız. Arkadaş olacağız. Aynı bölümlere gireceğiz. Arkadaşlar babam oyuna geçmiş. Telefonumuza bakalım. Tamam. Bakınız.
Ay elim değdi.
Ona girebilirsiniz. Diyor diyor diyor. Babayı beklemek zorundayız. Şuradan bir geç baba. Telefonları baba baba Batu'ya vermek gerek.
Ya V P N yine çalışmıyor.
Eş yapacak bizi.
Batucuğum. Bunları yapacağız babayla.
He?
Bunları yapacağız.
Ne yapacağız?
E şu yapabilir misin bizi?
Ya gruba mı katılacağım? Buna bas.
Evet.
Buna bas.
Evet.
Kaçmış kodu? Al.
Yaptın mı?
Yaptım.
Baba yaptı.
Kızı yapma değil mi bu kız da?
Yaptı. Şimdi ayrıl de, ayrıl ayrıl ayrıl.
Hı? Hayır hayır.
Ve oyna de. Oyna oyna.
Bir dakika, sesi çok bağırıyor, sesini kısacağım oğlum. Evet.
Aynı bölümde olmamız gerek.
Sırada diyor.
Sırada seçeceğiz, parkur yapacağız.
Seç hadi.
Hayır, biz seçmiyoruz. Otomatik kendi seçiyor.
Öyle seçmedi abi.
Arada bir öyle gerilik yapabiliyor da. Olur da.
Onu seçtim.
Ee, bir dakika, sen onu yap, ben de bunu yapayım.
Spin go round diyor. Ne yapacağım bilmiyorum, anlamadım ki oğlum ben.
Parkur yapacağım, parkur. Parkur yap. Hayır, buna bas ve parkur yapar mısın?
Şu düğme ne işe yarıyor?
O zıp. Onlara basma, sadece bunları yap.
Bu düğmeler ne?
Bunlar, onlara bir şey yok. Onlar yeni geldi, ben de bilmiyorum. Onlar boşuna baba, boş boş. Onlar boşuna, onlar oyunun için özel değil. Ama ilerleyip sen parkur yapmıyorsun. Bak bunun gibi. Bak böyle parkur yapacağım.
Allah vurdu düştüm. Allah. Hepsi vuruyor bana.
Vuracak, sen değmeyeceksin. Değmemeye çalış o zaman. Hayır ya.
Hayır düştüm. Allah.
Ben de buradayım. Oha, nasıl kolaylıkla yapmışlar. Bir dakika. En önde değilim mi? Hayır ya, eğlendim.
E, yukarı zıplayamıyorum ya.
Şuradan çık, şuradan çık.
Çıkamıyorum orada.
Oradan çıkarsan.
Ha buradan yol var mı?
Evet var. Ben eğlendim bu arada. Seni bekleyeceğim ben, haberin olsun. Hayır hayır.
Aa, ben de eğlendim.
Tamam. Yanlışlıkla birbirimize galiba eş olmayı unuttuk. Bir dakika. Yeni diyor. Katıl. Tamam, normal.
Ne yapıyorum? Hücre seviye abi.
He, buna basıyoruz buna. Ba- baba. O karakteri seçtin mi?
Evet.
Buna bastım.
Bende bir şey çıkmadı.
Çıkacak. O ne oldu? Sen bir yapsana.
Oyna mı diyeceğim?
Başlamak için en az iki oyuncu gerekiyor. E, botu yapmamış. Taş etti. Botu yapmamışsın. Botu yapmamışsın.
Ver, ne istiyorsun yine ya?
Arkadaş yapmamışsın babayla bizi.
Oda kodu iki yüz dokuz do- üç, buradan oda koduna katıl.
V P N varken falan girme ha.
Oda kodu nereden?
He?
Nereden?
Ulan parti kodu var yani.
Parti. Hangisine gireceğim ben bilmiyorum. Ayrıl dedim. Onun koduna mı gireceğim?
Hı hı.
Onun kodu ne?
Ulan yazıyor da git işine ya. Delirtme beni.
Ya sen ne olur.
Yer yapmış. Osman'ı da çağırmış. Osman da oradaydı. Ben
Baba
Ne kadar?
ha?
kodun ne?
Bir şey dedim hafta sonu için.
Ya yok söylemiyorum, zorla sıkıştırdım.
Baba kodun ne?
Yok öyle bir şey dedim abi.
Bir dakika.
Bir de iki yap dedim. Saçmalama dedim yani.
Ama dedim, ama deseydin bir daha gelmeye yüzüm olmaz ki deseydin.
Ben bir daha gitmem zaten oraya. Kendimiz gideriz paramızla. Anladın mı?
Yok, kodun nerede? Baba kodun nerede kodun?
Ama dedim çok pahalı bir yer dedim. Çok pahalı dedim yani. Akşam yemeği de çok pahalı dedim. Gündüz de çok pahalı dedim. Orada gördüğün herkes dedi. Benim getirdiğim müşteri dışındaki herkes dedi. Oranın sahibinin arkadaşı dedi. Çok seçme adam alıyor dedi. Dikkat etmezsen dedi.
Baba kodun.
Şezlonglar boştur dedi.
Evet.
Öyle müşteri peşinde koşmaz o dedi.
Şezlonglar boş.
Evet. Hiç öyle dedi. Şezlongun boş kaldı derde düşmez o dedi.
Çobanlar içiyor deseydin. Bayağı özel misafirler vardı deseydin.
Kim içiyormuş?
Çobanlar içiyordu deseydin.
Ha söylemedim öyle bir şey de. Ee, şey hiç takmaz dedi.
Söylemeyeceğim.
O dedi hiç.
Arkan, senin arkandakiler yeni balıklar kalmış bilmem ne falan. Arkadaş olduğu belliydi. Kalkıp oynadı ya adamlar.
Evet. Evet. Hep arkadaşlarıdır onlar dedi onun, onun dedi.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Hep arkadaşlarını ağırlar orada dedi.
Baba.
O yüzden dedi çok orası elittir dedi yani.
Baba.
Çilenin düzgün yeridir dedi. Doğru, bilmiyorum dedim yani.
Baba. Baba arkadaş olmayalım ama yine de oynayalım.
Ben yemek servisi vereceğimde bir tane adam geldi çalışan. Altı tane erkek geldi dedi. Hemen kovaladım dedi. Kovmuş. Bekar erkek altı tane oraya.
Nerede? Evet. Gündüz mü gelmiş?
Gündüz gelmiş hemen çıkışlarını ver.
Hı.
Almışlar kapıdan.
E
Baba.
Arkadaşlarına söylüyordu. Hemen dedi gönderdim dedi.
plajı almamıştır.
Almamış hayır.
Evet.
Baba. Arada bir arkadaş olamadık ama arada bir birbirimize
Zaten bekar çok yok. Hatta hiç yoktu.
Bekar erkek almadım dedi.
baba arada bir diyeceğiz ki sen ne yapıyorsun, sen nereye girdin falan diyeceğiz, tamam mı?
Evet. Tamam.
Şimdi ne yapıyorum ben onu anlamadım.
Oyna de.
Ben şey seyrediyorum ya.
Ha, onu bekle. Sana o parkur geldi.
Berkay var ya.
Aa, hayır hayır, açsanıza kapıyı. Allah Allah.
Berkay.
Şöyle bir
Bir sürü adam koşturuyor lan burada benimle beraber.
koşturacak çünkü yarış. Tamam. En önce olmam gerek ya. Baba ilk önce on altı kişi var. Yani on altılardan birini sen kapman lazım. Mesela üçüncü falan olman lazım. on altı kişi.
Hep suya düşüyorum ben.
Ama yürümen lazım.
Aa, suya düştü.
Ben de şu an pis suda yüzüyorum. Ve sekizinci oldum ben.
Güzel herhalde burası.
Ver beni izle istersen. Baba sen yanlış yapıyorsun bak. Ne yapacağım göstereyim mi? Böyle böyle yapacağım. Ve böyle gidiyorsun ya. Tam olarak iki defa buna basacağım. Ve al yapıyorum. Evet, kazandırmaya çalışıyorum. Şu. Evet, şimdi birilerine bakabilirsin. Birilerini izle. Böyle dokununca kişi değişiyor. Tamam mı?
Tamam.
Oyunu anladın mı?
Anladım.
Ben dedim ya.
Ama bunu bütün gece oynayamayız oğlum, biliyorsun değil mi?
Bütün gece oynamayacağız.
Bir de sen bu kadar telefona niye düştün? Ben de onu anlamadım bu arada.
Baba bütün gece oynamayacağız ki.
Birinci çok oynuyor musun sen bu oyunları?
O düştüm düştüm.
Bu çocuğu hiç sevmiyorum ben ya.
Bir dakika. Hangisi?
Bunun kendi şarkısı da yok değil mi?
Hayır ya. Elendim.
Bak ne kadar güzel söylüyorlar ama her konu konunca o kadar söylüyor.
Evet, onlar elendi.
Ah!
Oynuyor
Evet, vallahi arkadaşlar.
İster yarım hasret gelir sana,
Babamla bunu oynuyoruz. Şimdi şöyle bir gidelim.
yaşlarım hiç bitmiyor.
Hadi bakalım.
Sen olmasan.
Arkadaşlar siz büyüyünce video çeken olmak ister misiniz ya? Şöyle bir hangi bölüm gelecek? Aa, en zorlardan biri gibi tanıdığım kişi geldi.
Nasıl orada yüzdü? Ben keşke onu öğrenseydim. Lan açıl sen açıl. Evet şimdi bu bölüme geçtik. Tamam tamam. Tamam. Yenilmeyeceğim yenilmeyeceğim. Tamam. İtti beni. Şöyle. Yukarıya çıkalım. Hayır çok yaklaşmıştım. Evet şöyle zıplayalım.
Ben eğlendim diyor. Tamam, kapatıyorum bu oyunu işte.
Tamam kapatmak istiyorsan kapat.
Tamam.
Hayır ya. Arkadaşlar bu oyunlar çok zor.
Şey
Batu nereye gitti? Odasına mı gitti? Sıkıştırdı seni. <laughs>
hayatım
Anne Dumbledore'un üzerine çıkıyorum.
biraz ısıtsa keşke parkta.
Anne Dumbledore'un üzerine çıkıyorum. Bir şey istiyorum beni itiyor.
Anneciğim, abin sana her şeyi yapıyor. Yorgun olabilir bebeğim. Spora gitti geldi. Anneciğim, sen onun her şeyisin. Beni iter seni itmez bebeğim.
Belki düşerim.
Aslan deyince akan sular duruyor onun için.
Altı düşer.
Aman boneyi ne yapmış onu da almayı unutmayalım ha. Batu. Batu boneyi ver.
Sadece bir günlüktü.
Batu.
Oo arkadaşlar biz bu oyunu yapacağız.
Boneyi ver.
Az önce sizi çok azıcık unuttum ama yeneceğim ben bu oyunu.
Öykülerle biraz kum var.
O o o o o o hadi. Ay biz zorlaştık. En kolayları mavi, sarıları orta. Ee,
Millet savaşacak. İnsaf bir de bulunacak yok.
en zoru da kırmızı. Yanlışlıkla kendime atmak istiyorum. Hayır ya, en zor bastığımız. Tam böyle gitmek zorundayız. Şöyle gibi. Tamam. Arkadaşlar. Şu onu oynadığım kişiler çok bence çünkü hemen bitti. Bu bölüm bakar mısınız ya? Evet. Tamam. yedi mi iki mi? Anlayayım. Bilmem artık. Ya da bir. Oo, çok heyecanlıyım. Bunda biz birinci oluruz. İnşallah birdir ve birinci oluruz. Yedi. Tamam. Ama yeneceğiz.
Öldürme. Evet. Ha beni itiyor manyaklar. Aa, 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 arkadaşlar. Bunlar galiba beni çok sevdi. Yeneceksin diye. Evet. Bunlar bu arada suya batıyor. Aa, aa. Bunda lav da. Dur böyle zıplayabilirim. Hayır hayır beni itiyor. Beni niye itiyorlar ya? Parkur çıktı. Arkadaşlar bakar mısınız? Ne biçim parkurlar? Itiyor. Maksimum. Maksimum. Gerçekten. İnşallah düşmem. Yendim. Arkadaşlar. Baba.
Hı.
Ben yendim diye bak bana ne yaptı?
Hı.
Ne? Ne?
Gel dişini fırçala.
Yok. Birazdan fırçalarım yatarken. İşte bu. Kolayca yendik arkadaşlar.
Sana öfkem maksimum.
Maksimum. Anne maksimum ne demek?
Çok demek, minimum az demek. Minimum, minimum az demek, maksimum çok demek.
Maksimum ya da. Hı. Maksimum. Anne Batu'yu Kidzania'da çalışırken mi göreceğim?
Öğlerken zaten.
Ya görmek istiyorum. Evet birinci. Maksimum. Yendik. Ya yendi mi? Yendi mi? Bir dakika. Kayıtlardan bakacağım. Kim yenmiş? Ben birinci oldum. O yenildi.
Evet, soruda arkadaşlar. Burada yani bir biri konuyor. Var yeneceğiz. Var yedi kişi. Yok. Ha sekiz. Artık benim videoma inşallah herkes bakar. Emirhan bile. İnşallah Emirhan bile bakar videolarıma. Şöyle. Bunu aldım. Şöyle bir zıplayalım. Zıplarsak. Ha, tamam. Direkt gidelim. Şöyle. Ha. Şöyle tam bitti. Evet arkadaşlar. Ne yanlış. Hadi bakalım yenersin. Ne öndeki? İkincisi. Vay, arkadaki. Aa, bu öndeki. Peki yerinde. Buradaki de. Evet. Bir öndekimiz. Evet. Şimdi yedi kişi ise bir kişi kalıyor. Umarım da bir, bir kişi yapar. Daha inşallah yedi kişiler. Oo, bunda biz yeneriz. Evet yenerim. Tamam. Sekiz. Arkadaşlar bunu vereceğiz. Hem de çok var. Yukarıda geçti. Vay. Şöyle yanlardan geçeyim ben. Oha. Su. Aa.
Cumartesi saati belirlersen özellikle bana ya sabah erken yap ya geç saat yap, mesela on ikide berbere gideceğim.
Evet.
Hayır.
Berberden sonra,
Arkadaşlar elendim.
berberden sonra da işe bir uğrarım.
on ikide doğaya saat vermiş.
Cumartesi.
Evli misin?
Yani bire falan verirsen yetişemem diye söylüyorum o verirsen.
Sorarız aşkım doğumu Pazar,
Ha bak yani.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar.
pazartesi, salı, çarşamba yokmuş. Zaten söylüyordu bize.
Pazar, pazartesi, salı, çarşamba.
O birleşti.